Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbai ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 12. günündeyiz. Aslında bugün İmam Malik'in rahlesinin önüne oturacaktık. Ama İmam Malik'i yarına erteledik. Çünkü bugün bir büyük alimimizin vefat yıl dönümü olduğu için araya onu koyalım dedik. En azından bugün 12. gün onun rahlesine oturalım. Bu büyük alimimiz kim? Ebul Ferec İbnül Cevzi rahmetullahi aleyh. Onun vefat tarihi Hicri 597, miladi 1201. Tam olarak tarihini verelim. 12 Ramazan 597, yani böyle bir Ramazan'ın 12. gününde Rahim-i Rahman'a yürüyor o büyük alim. Miladi karşılığı 16 Haziran 1201. Ahmet bin Hanbel'in mezarının yanı başına da defnediliyor. Yani Babu Harp Kabristanı'nda, Bağdat'ta, Irak toprağında Ahmet bin Hanbel'le yan yana. Çünkü onu da çok seven birisi olduğu için Allah ona bunu nasip ediyor ve yan yana şu anda meskunlar orada. Allah iki imamımıza da rahmetler eylesin. Onların talebeleri olma şerefinden bizi mahrum etmesin. Şimdi İbnül Cevzi dediğimizde bazen nispetler karışır. Çünkü İbnül Cevzi ifadesini, nispetini kullanan başka alimlerimiz de var. Mesela Hanbeli fakihi ve Abbasi devlet adamı olan Ebu Muhammed İbnül Cevzi isminde bir alim daha var. Onun vefatı 656 1258. Bu bizim şu anda rahlesinin önüne oturduğumuz İbnül Cevzi değil. Tarihçi ve alim meşhur vaiz Ebu Muzaffer Sıbt İbnül Cevzi var. Onun vefatı da 654 1256. Burada bakın Sıbt ifadesi var, torun. Bizim şu anda rahlesine oturduğumuz İbnül Cevzi onun aslında anne tarafından dedesi. Annesi onun Rabia, Rabia da İbnül Cevzi'nin işte torunu olduğu için o da Sıbt torunu ifadesiyle anılıyor. Bir de Ebu Abdullah künyeli meşhur Zadül Mead isimli muhteşem siyer eserinin müellifi olan İbni Kayyim el-Cevziye var ki biz İbni Kayyim'in rahlesine oturacağız inşallah bu süreçte. Çünkü o da büyük bir alimimiz. Onun vefatı da 751 1350. İbnül Cevzi o da değil, yani o İbni Kayyim İbnül Cevzi. Özellikle ona İbni Kayyim el-Cevziye denmesinin sebebi de onun İbnül Cevzi'nin medresesinde bir miktar kayyimlik yaptığı için, yani orada hocalık yaptığı için böyle bir lakabı ve böyle bir nispeti aldığı içindir. Şimdi bizim bugün rahlesinin başına oturduğumuz İbnül Cevziye 510 yılında Bağdat'ta doğuyor. Soyu Hazreti Ebu Bekir'e kadar dayanan bir soy silsilesi var. Dedelerinin içerisinde farklı bir biçimde alimler var. Dedelerinden birine de zaten nispet edilerek İbnül Cevzi diye anılıyor. 3 yaşında babası vefat edince epey de bir mal bırakıyor babası. Amcası onu himayesine alıyor. Bırakılan o malı ve artık farklı bir biçimde de çocukluktan beri ilme olan iştiyakından dolayı hep ilim yolunda geçiriyor ömrünü. Yani İbnül Cevzi'nin hayatında ilmin olmadığı bir sayfayı asla göremezsiniz. Böyle olduğu için çok kıymetli eserler bize bırakmıştır. İnanın ki sadece bıraktığı eserleri isim isim şu anda saysak onlarca eseri söylememiz gerekir. Mesela onlardan bir tanesi muhteşem bir eser olan El Muntazam, önemli bir siyer kaynağı olan El Vefa bi Ahvalil Mustafa eseri ve daha niceleri. Ama o konuda daha daha neler neler söylenebilir. Mesela özellikle siyer alanında sahabe ile alakalı çalışmalar yapan kardeşlerimizin elinin altında olan önemli bir eseri vardır biliyorsunuz, onun Sıfatus Saffe, bir yönüyle böyle seçkinlerin sıfatlarını anlattığı bir eser. Özellikle İsfahani'nin Hilyetül Evliyasını biraz muhtasar hale getirerek bize takdim ettiği çok önemli bir kaynaktır o kitabı. Telbisu İblis önemli bir kitap. Özellikle iblisin vesveselerine karşı, işte kandırmalarına, ayak kaydırmalarına karşı nasıl tedbirli olunacağına dair. Bir de Bustanul Vaizin isimli bir vaaz kitaplarını, vaazlarını daha doğrusu derlediği bir kitabı var. Onun bu konuda çok daha farklı kitapları da var ama biraz sonra onun Ramazanı ile alakalı size aktaracağım rivayet de bu Bustanul Vaizinde geçen bir kitap. Şimdi Siyer yayınlarımız çok güzel bir çalışma yaptı. Bilmiyorum haberiniz oldu mu? Siyer'in öncüleri diye böyle 40 kitaplık 40 tane siyer alimimizi bize böyle güzel bir çalışmayla takdim ettiler. Bu serinin 22. kitabı İbnül Cevzi'nin kitabı, Ebul Ferec İbnül Cevzi'nin en önemli özelliğini de buradan size bir okumak istiyorum. Çünkü biliyorum ki şu anda hepimizin en ciddi meselesi bu. Ama bu konuda İbnül Cevzi'nin inanılmaz bir örnekliliği var. O da ne biliyor musunuz? Ramazan için de önemli, Ramazan dışında da bu önemli. Vakti iyi kullanmak. Bu konuda çok ciddi zafiyetlerimiz var biliyorsunuz. İbnül Cevzi'yi tanıyan alimler, onunla zaman geçirenler, özellikle talebeleri, hem onun muasırları hem de ondan sonra gelenlerin ittifakla söyledikleri bir şey var. Biz zamanı değerlendirme konusunda İbnül Cevzi gibi birisini daha görmedik. Bakın o kadar önemli bir şey ki şimdi size bir yer okuyacağım zaten. O da aynı şeyi söyleyecek. İbnül Cevzi'nin vakti değerlendirme konusunda son derece hassas bir kimse olduğu belirtilir. O ilim dışında bir işle vakit geçirmek zorunda olduğu zamanlarda dahi ilmi faaliyetlerine hazırlık olabilecek kağıt ve kalem hazırlama gibi işlerle meşgul olmayı tercih ederdi. Küçük yaştan itibaren ilim tahsili yolunda azim ve sabır gösteren İbnül Cevzi bunu kişisel alışkanlıklarıyla da pekiştirmiştir. Az yemek yemeyi, kanaat etmeyi, sabah erken kalkıp sistemli bir şekilde çalışmayı alışkanlık haline getirmiştir. Hayatı ilimle olan birisinin böyle bir işte şeyi var, hayatında karşılık var. Allah bizlere de inşallah bunu nasip eylesin. Bakın sözlerine gelin, birkaç sözünü aktaracağım ki Ramazan'la alakalı bu sözlerde. Diyor ki mesela bir sözünde, ey Ramazan ayının hakkını vererek en iyi şekilde geçiren, sakın Şevval ayında elde ettiklerini elden çıkarma ve halini değiştirme. Bakın o bir uyarıda bulunuyor aslında bu manada. Yine bir başka sözünde bakın Ramazan'ın değer ve kıymetini anlayabilmemiz için, eğer kabir ehline bir şey temenni edin denilseydi Ramazan ayında bir gün yaşamayı temenni ederlerdi. Çünkü o kadar kıymetli ki sorsalardı kabir ehline ne istersiniz, bir daha dünyaya dönseniz ne yaparsınız? İsteyecekleri şey bir gün dahi olsa Ramazan'dan bir gün geçirelim diyeceklerdi. Bu ancak işin kıymetini bilen bir insanın söyleyeceği bir şey. Diyor ki yine bir başka sözünde, taatin meşakkati gider, lezzeti kalır. Yani ibadetin, Allah'a işte itaat etmenin meşakkati gider, lezzeti kalır. Günahların lezzeti gider, cezası kalır. Böyle bir Kısa bir sözde aslında çok önemli bir şeyi bizim nazarlarımıza veriyor. Şimdi güzel kardeşlerim, dedim ya Büstanul Vaizin diye onun çok güzel bir kitabı var. Kendisi çok ciddi bir etkileyici hitabeti olan vaiz. Hatta İbn Cübeyr diyor ki ben Bağdat'tayken 3 kere katılabildim onun vaazlarına. Vallahi onun vaazına katılan birisi sanki bu dünyadan kopar, uçsuz bucaksız bir denize dalar. O denizin üzerinde farklı yerlere yelken açar, bambaşka bir biçimde istifade ederdi. Çünkü öyle bir ihlasla, öyle bir farklı hitabetle konuşurdu ki insanlar bambaşka bir boyuta girerlerdi ve gerçekten de çok etkileyici bir halde, etkilenmiş bir halde onun vaazlarından çıkarlardı. Şimdi onun o vaazlarının birinde Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili bize önemli tavsiyeleri var. Hepimiz şu anda onun talebeleriyiz ya, İnşallah onun rahlesinin önündeyiz. Üzerimize alalım. Üzerimize almak için zaten konuşuyoruz ki oruçlarımızın da Ramazanlarımızın da bu noktada kıymetini bilelim. Bakın ne diyor İbnül Cevzi rahmetullahi aleyh. Kim yiyecek ve içeceğe karşı oruç tutarsa onun orucu bir alışkanlık olur. Kim faize ve harama karşı oruç tutar, helal yiyeceklerle iftar ederse onun orucu ibadet olur. Yani araya girip açıklamalar yapılabilir ama siz inşallah kendi dünyanızda bunu yaparsınız. Kim günah ve itaatsizliğe karşı oruç tutar, Allah'a itaatle iftar ederse onun orucu Allah'tan razı olanların orucu olur. Kim çirkinliklere karşı oruç tutar, Allah'a tevbe ile iftar ederse onun orucu muttakilerin orucu olur. Kim gıybet ve iftiraya karşı oruç tutar, Kur'an okuma ile iftar ederse onun orucu kamillerin orucu olur. Kim münker ve kıskançlıklara karşı oruç tutar, tefekkür ve ibret alma ile iftar ederse onun orucu saadete erenlerin orucu olur. Kim riya ve alçaklığa karşı oruç tutar, tevazu ve ihlasla iftar ederse onun orucu selamete erenlerin orucu olur. Kim heva ve nefse karşı oruç tutar, şükür ve rıza ile iftar ederse onun orucu ganimete ulaşanların orucu olur. Kim çirkin fiillere karşı oruç tutar ve emellerini azaltma ile iftar ederse onun orucu şahitlerin orucu gibi olur. Kim uzun emellerine karşı oruç tutar ve ecelin yakınlığı ile iftar ederse onun orucu zahitlerin orucunu tutmuş gibi olur. Allah bize de böyle oruçlar nasip eylesin. Şimdi onun rahlesindeyiz.
Bunları üzerimize alarak inşallah kalan günlerimizin oruçlarını böyle tutmaya çalışacağız. Şimdi onun bir yakarışını sizlerle paylaşacağım ama özellikle kitaplarına baktığınızda dua adabıyla alakalı İbnül Cevzi'nin çok güzel bize tespitleri var. O kadar önemli şeyler söyler ki bir iki şeyi aktarıp o niyazını ya da o münacatını size okumak istiyorum. Diyor ki müminin ısrarla dua edip aradan uzun zaman geçmesine rağmen duasına icabet edilmemesi başlı başına bir imtihandır. Bu imtihan ancak sabırla aşılır. Onun için acele etmeyelim ne olur. Edeceğiz, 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 edeceğiz. Asla suizana düşmeyeceğiz, isteyeceğiz, isteyeceğiz. Asla bu noktada başka bir şey aklımıza getirmeyeceğiz. Çünkü dua budur. Duada Allah ne takdir ettiyse o, ama biz niyazlarımızı, dualarımızı ısrar ve tekrarla ortaya koyacağız. Duaya icabetin gecikmesinden doğan vesveseler ise şeytanın tuzağıdır ve mutlaka tedavi edilmesi gereken hastalıklardan biridir. Allahu Teala maliktir. Kullarına cevap verip vermeme hakkı ona aittir. Bu sebeple kulun itiraz etmesini gerektirecek bir durum yoktur. Allahu Teala'nın hikmetleri kesin delillerle sabit olmuştur. Kişinin kendisi için hayırlı olarak gördüğü iş hikmet gereği hayırlı olmayabilir. Duaya icabetin gecikmesinde hayır, hemen olmasında ise bir şer olabilir. Biz bilmiyoruz onu, ancak alemlerin Rabbi olan Allah bilir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul acele edip dua ettim ama icabet edilmedi demediği sürece hayır içerisindedir. Şimdiye kadar biz çok dualar ettik. 12 gündür edeceğiz, etmeye de devam edeceğiz. Ama bu dua adabıyla alakalı buradaki İbnül Cevzi'nin bize söylediklerini de unutmayacağız. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bir hatırlayalım ki onun şimdi münacatını daha iyi anlamış olalım. Yıllar yılı ilimle uğraşan biri, ne elinden kalem düşüyor, ne elinden divit düşüyor, ne elinden kağıtlar düşüyor. Yıllar yılı böyle ki onlarca eser bırakıyor bize. Şimdi böyle birisinin bir münacatı, dikkat buyurun. Ya ilahi, senden haber veren dile azap etme. Sana dalalet eden ilimlere bakan göze de azap etme. Senin hizmetinde yürüyen ayağa, Resulünün hadislerini yazan ele de azap etme. İzzetin hakkı için beni cehenneme atma. Cehennem ehli de dünyada biliyordu ki ben senin dinini muhafaza etmeye çalıştım.
Ya Rabbi, senin için dökülen gözyaşlarına rahmet et. Sana kavuşamadığı için yanan ciğere rahmet et. Sana karşı acizim, yalvarırım, ne olur bu kuluna rahmet et. Biz de o büyük insanın münacatını bugün münacat olarak, dua olarak ediniyor ve Rabbimizden onun istediklerini istiyor. Onun rahmet olarak dilendiklerini de biz de dileniyoruz. Allah bu güzel alimlerimizin yolundan bizleri bir an olsun ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.